Merhaba hemseferlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben şu an Ermenistan'ın başkenti Erivan'dayım. Şimdi Erivan gezimizi tamamladık. Mehmet'ten ayrıldık. Biz Rohalet'la birlikte Gümrü'ye geçeceğiz. Gümrü'ye kalkan minibüsler, taksiler de hemen tren istasyonundan kalkıyormuş. Bize öyle söylediler. Şimdi buraya geldik. Bakalım burada artık taksi mi buluruz, minibüs mü buluruz? Bir bakacağız. Sonrasında Gümrü'ye geçeceğiz. Şimdi minibüslerin kalktığı yer varmış. Bir de Yandex'ten ben baktım. Yandex'te şu an 17.000. Taksiciler 15'e götürse aslında gidebiliriz. Çünkü arkadaşın da eşyaları çok fazla. Buradan çok fazla kitap aldı.
Մենք 15 ունենք։
Çağırıyorum.
Ամեն ինչին ունեք, դրան չունեք։
Çağırayım.
17,000-ով գնացեք ախպեր։
Էսի խանımի խաթր, հա։
Aa, aynı parça söyledi.
Հա, senin hatırına.
Hanıma hatırı.
Խանımի խաթր։
Adam dedi ki hanıma hatırı. Hanımın hatırı için. Şimdi taksiyle gideceğiz. 16'ya anlaştık. Ellerimizde fazla yük var. Daha doğrusu arkadaşın yükü fazla. Minibüste de ayrı ücret alacaklar. Yine aynı hesaba gelme ihtimali var. O yüzden taksiyle gitmek daha mantıklıydı. Türk olduğumuzu anlayınca tamam tamam diyorlar. Ya insan gelir orada zorla geliyorum. Gelir önüme valizi alır.
Ha.
Sen yokken kimse bana valizimi taşıtmadı. Az önce burada gittin ya.
Ha.
Aldılar valizimi kenara koydular. Evet, şimdi gidiyoruz. Benzinin litresi sanırım 460 dram. Şimdi benzin alacağız buradan. Evet, Gümrü'ye geldik. Şimdi meydana bıraktı bizi. Meydanda böyle. Buraları da size tanıtacağım. Ama öncesinde bir şeyler yememiz lazım ve yemek yiyeceğimiz yere de rica edip eşyalarımızı bırakacağız. Çünkü burada kalmayacağız. Türkiye'ye geçeceğiz. Adama parayı verince sağ ol dedi. Valla burada Türkçe konuştuğum için hiç tepki almadım. Türk olduğumu söyleyince hiç tepki almadım. Hatta dedim ki bazı yerlerde, küçük yerlerde işte yaşlılardan belki tepki alırım diye düşündüm ama onlardan da tepki almadım. Hatta güzel de karşıladılar. Şimdi böyle bir yere geldik. Burada kahvaltı yapacağız. Bakalım ne var. Bakın hemen şöyle geleneksel halılar var. Çalgı aletleri. Böyle güzel bir yer. Eski Ermenistan yazıyor. Şimdi bakalım ne yiyebiliriz. Bunlar yemek. Kahvaltılık şeyler ilk başta.
Kare kuftayov.
Չէ, չունենք դրանից։
Չունենք, հա։
Պիլմենով ունենք, կանաչ սոսով, վիչինայով, բաստուրմով։
Բաստուրմայով էլ։ Հա։
Բաստուրմայով։
Ու թեյ կա, թեյ։ Չայ։ Երկու թեյ։
Yanında ekmek getiriyorlar mı?
Հաց ունենք։
Հա,
Ah,
Հա։
Bread։
okey. Veririz. Ekmek getirmiyorlarsa sipariş vermemiz lazım.
Ինչ ազգ է, որ սենց սիրուն է։
Հա։
Ինչ ազգ է, որ սենց սիրուն է։
Çok tatlı bir
Ya, <laughs> thank you.
Շնորհակալ ենք։
Ինչ ազգ է, ազգությունը ինչ։
Հա, ես կեսը հայ, կեսը քուրդ եմ։
Հա։
Տատիկս հայ է, պապիկս քուրդ է։ Ընկերուհիս թուրք է։
Թուրք։
Հա։ Senin şeyini sorduk. Ne soyu?
Ha, nereli?
Ազգ soy demek.
Beni tatlı buldu. Çok şükür demlenmiş çay geldi. Merci şa.
Neyse şey.
<laughs> Bak, kadın Türk olduğumu biliyor, bana iyi davranıyor.
Ha.
<laughs> Böyle şeker geldi ortaya. Çay da bu şekilde. Şimdi size tam olarak nerede olduğumuzu göstereceğim. Bakın. Burası Kars, burası Gümrü, burası Hudut.
Չէ։
Türkiye'ye çok yakınız ama Türkiye'ye gitmek için önce Gürcistan'a geçip şuradan giriş yapacağız.
Հա։ Ակտաշ Արևիկի չէ։
Aktaş sınır kapısından geçeceğiz.
Հա։
O kadar yakınız ama dolanmak zorundayız mecburen. Çünkü yol kapalı. Bildiğiniz üzere Ermenistan'da Türk konsolosluğu yok. Yani burada pasaportumuzu kaybetsek işimiz nanaydı. Yani uzun bir iş olacak. İşte Gürcistan'daki Türkiye konsolosluğuna başvurmamız gerekiyor. Zaman gerekiyor, o bu. Gerçekten zor işler. O yüzden bu tarz durumlarda pasaportunuza sahip çıkın. Hep kontrol ediyordum aman pasaportumu bir yerde unutmayayım, kaybetmeyeyim diye. Tabii şöyle bir durum var. Pasaportumu kaybetsem de benim İran pasaportum da yanımdaydı. Yani yine bir şekilde ben çıkardım da diğer arkadaşların durumu daha zor olurdu.
Ինը։
Եվ մենք հա։
Պամիդորով ծված է։ Հա, հիմա կբերեմ։
Հա։
Բարի ախորժակ ձեզ։
Mersi şat.
Приятного аппетита։
Հա։
Bon appétit։
Մենք կուզենք ճամփորդենք ժամ մը, ժամ ու կես մը, մենք պայուսակները կարող ենք մնալ այստեղ։
Հա։
Հա։
Mersi şat.
Այս
Benimki menemen. Tadı güzel. Asker mi yolcu ediyorlar acaba? Arkalarında da polis arabası var. Şöyle konvoy var. Ermenistan bayraklarıyla dolanıyorlar. Polis arabası da arkalarında dolanıyor. Böyle meydanda tur atıyorlar. Şimdi eşyalarımızı buraya koyuyoruz. Sağ olsunlar izin verdiler. Şehri gezeceğiz şimdi. Evet, şimdi Gümrü Meydanı'na geldik. Biz kahvaltıyı şurada yaptık. Tam meydanın ortasında heykeller var. Bu tarafta ve bu tarafta katrel var. Ve burada belediye binası var. Şimdi bu heykeller ne anlama geliyor bir ona bakalım. Şimdi sadece isimleri yazıyor.
kadın.
Şu kadın mı?
Ha, o kadın ismi şey.
Oradaki kadın. Şimdi onun elinde kılıç var. Bir de elinde İncil var.
O zaten şey Aziz bak ilk iki harften sonra nokta var ya.
Evet.
O Surp demek. Surp Aziz demek.
Aziz demek.
Surp Levon Yerets. Kilise.
Böyle bir şey. Evet, bildiğiniz üzere tarihteki Gümrü Antlaşması tam bulunduğum bu şehirde yapılıyor. Gümrü Antlaşması ile Türkiye-Ermenistan sınırları belirleniyor ve sınırda Aras Nehri olarak belirleniyor. Ve Gümrü Antlaşması ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ilk tanıyan Ermenistan oluyor. Yani tarih kitaplarında okuduğumuz o bilgileri şu an biz o bölgelere gelip görüyoruz. Gümrü'ye gelirken de yolda çok fazla gördük. Yol kenarlarında bayraklar var. Şöyle asılı. İki tane bayrak var genelde. Birinde haç işareti var. Diğerinde de bayrak. Şu şekilde. Şimdi bir kiliseye geldik. İsmi o kadar zor ki ben bu isimleri telaffuz etmekte zorlanıyorum. O yüzden Rohalat, sen telaffuz eder misin?
Surp Amena Prokiş. Amena Prokiç. Surp Amena Prokiç Եկեղեցի, kilisesi yani. Bak geri geri çıkıyorum.
O İslam'da da var. Bak. Kilise bu şekilde yıkılmış, restore edilmiş şu an. Şimdi 1800'lü yıllarda Gümrü'de büyük bir deprem oluyor. Acaba o depremden mi yıkıldı? Onunla alakalı bilgi var mı bakacağım. Kilise Ermeni Apostolik Kilisesi. Apostolikler kimdir? Onlarla alakalı ben açıklama yapmadım. Yani genelde inançları tek tek anlatıyorum ya, onları anlatmadım. Ama merak ederseniz araştırabilirsiniz. Evet, bahsettiğim depremde çok büyük hasar görmüş bu kilise. Sonradan restore edilmiş ve hala da ediliyordu. Şimdi bizi buraya getiren taksici biz Gümrü'ye gideceğiz derken bize Gümrü ismini kullanıyordu ama kendi telefonu çaldığında Leninakan'a gidiyorum dedi. Demek ki onlar buraya Leninakan diyorlar ve tarih boyunca zaten buranın ismi hep çok farklı şekilde kullanılmış. Rus döneminde de farklı kullanılıyordu. Ermeniler de farklı kullanıyor. Biz de Gümrü diyoruz.
Բարև ես։
Նկարվին մեռել կյանք։
Բարև ես։
Ամնագարվին կախպեր է ախպերները, սիրո։
Çek fotoğraf.
Çekeyim.
Ya.
Evet, burada da başka bir kilise var. Bu kilisenin girişi nereden bir bakalım. Amca. İncil okuyor sanırım. Buralı bence. Fenotipleri buralı olduğunu belli ediyor. Türkçe biliyordu kız. Ay. <laughs> Burada böyle çok güzel yapılar var. Gümrü'de eski Rus mimarisi çok baskın. Erivan'a göre daha tarihi bir şehir. Yani yapılar bunu gösteriyor. Gördüğünüz üzere de eski Kars'a da çok benziyor. Sokaklarda gezerken sanki sonradan böyle insanlar gelsin de görsün de yapılmış işte sinema şehirleri olur ya. Bahsettiğim bayrak şuydu, haç işareti var. İçinde de bir motif var.
Aslan gibi.
Aslan gibi değil mi? Bu şehir çok güzel. Burada böyle hediyelik eşyalar satıyorlar. Cezveler var.
Anladığım kadarıyla bu cadde bayağı bir renkli oluyor. Şimdi saat kaç? 11.30. Yani burası akşama doğru daha hareketlidir. Böyle bakın bisikletler var. Bunları kiralıyorlar. Burada sürüyorlar. Gördük birkaç tane böyle süren. Hemen burası da meydan vardı ya, meydanın hemen sol tarafına kalıyor. Burada bu şekilde Easy Pay diye şey var. Faturaları falan burada ödeyebiliyorlar. Gümrü Kalesi'ne gideceğiz. Fotoğrafını göster.
Bir de nasıl geleceğiz?
Şimdi kaleye gidiyoruz. Şimdi Gümrü Kalesi'nin olduğu yere geldik. Hemen arkamda. Ondan önce şurada büyük bir heykel var. Ona bakalım. Bu heykel Ermenilerin annesi olarak biliniyor. Adı Anna. Burada da şey yazıyor. Adın Anna ama yaptığın sonsuz. Anna Ermeni mitolojisinde anneyi temsil ediyormuş. Bizdeki Umay Ana gibi düşünebiliriz. 19. yüzyılın ortalarında Ruslar tarafından yaptırılmış olan kaleye geldik. Şöyle çıkıyoruz. Anna heykeli de hemen burada. Hemen buradan şu tarafta Türkiye aslında. Sınır nerede bilmiyorum ama bazalt taşından yapılmış. Üzerlerine hep yazı yazmışlar, kazmışlar. Demek ki çok rahat kazılıyor. Gidiyoruz ama bir girişini bulamadık. Bakalım girebiliyor muyuz?
Sev Amrots. Sev siyah demek. Amrots kale demek. Yani bu kalenin ismi girişte de yazıyordu. Orada da gördüm. Sev Amrots. Siyah kale diye geçiyor.
Evet, şimdi size bilgilendirme yapmak için videomu bitirmedim. Gümrü'den biz Bavra sınır kapısına geldik. Buradan Gürcistan üzerinden Türkiye'ye geçmek daha kısa. Ama şöyle bir sorun var. Taksi yok. Sadece otostop çekerek geçebiliriz. Zaten buradaki polisler de şaşırdı. Burada taksi yok, siz nasıl gideceksiniz dediler. Bakalım ne yapacağız? Biraz otostop çekmeye çalıştık. Fayda etmedi. Sonra burada polis karakolu vardı. Rohalet oraya gitti söylemeye. Şimdi dönüyor, ne dediler bilmiyorum. Thank you. Şimdi bu araba durdu. Ama polis ben geliyorum demiş. Rohalet'e diyorum ki inşallah polis geliyordur. Yoksa <laughs> tek şansımız vardı, o da gitti. <laughs> Geliyor geliyor. Rohalet askerlerin yanına gitti, söyledi. Siz bekleyin geliyoruz dediler. Sonra pasaportları kontrol ettiler. Sonra dedi ki bizi bırakın taksilerin olduğu yere.
Sen öne bindin.
Ha, tamam, thank you. Tamam. İşte geldiler. Sonrasında askeri aracı bu iş için kullanamayız dediler. Biz de otostop çekmeye devam ettik.
Տեսեք ինչ է։
Ermenistan'dan gelen bir araba durdu.
Բերեփես է այնտեղ, հա։ Ցիգանթեղեթին։
O taksicilik de yapıyormuş.
Այսինքն այնտեղ ցավում։
Bizi şimdi sınır kapısına kadar bırakacak. 20.000 lira bizi sınıra kadar bırakacak. Amca buradaki köylerin hepsinin Ermeni köyü olduğunu söyledi. Ermenistan'a yakın bölgelerdekiler diyor. Ermenistan sınırında Ermenistan'dan Türkiye sınırına kadar olan köylerin hepsi Ermeni köyüydü. Hatta bir tane küçük işte kilise gibi bir yer vardı. Orada da Ermenice yazıyordu. Şimdi biz Ermenistan tarafından Bavra sınırından Gürcistan'a girdik. Gürcistan tarafındakinin adı neydi?
Nino Simya.
O telaffuz edemiyorum. Şimdi gidiyoruz. Gürcistan'ın Türkiye sınırı da Garzah. Garzah sınırından Türkiye'ye geçeceğiz. Türkiye tarafı da Aktaş. Karşıdaki gölün yarısı Türkiye'nin, yarısı Gürcistan'ınmış. Gölün diğer tarafındaki köyler Türk köyleri. Evet, şimdi Aktaş sınır kapısından Türkiye'ye giriş yaptım. Daha doğrusu yaptık. Burada da çok aktif olmadığı için yani araba yok. Öyle minibüste iki tane var ama o da kapalı. Yani onlar gidiyorsa bile sadece bir kişi bekliyordu. Bir tane Gürcü kadın bekliyordu. Yani o kadar da bekleyemeyiz. Biz yola çıktık, yürüyoruz. Bakalım bizi kim alırsa.
Macera.
<laughs> Şimdi ben artık dönüyorum. Bu videoyu burada bitiriyorum. Öyle sizi.
Bu macera da bitti.
Bu macera da bitti, evet. Bu videomu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.